Anne. Aslan dönmedi mi hala?
Döndü döndü. Dönüşü muhteşem oldu.
Nasıl yani muhteşem?
Anlatmakla olmaz. Görmek lazım.
Aman ya Rabbi.
Hadi git üstüne bir şey giy. Kızları da uyandır. Bu fırsatı kaçırmayalım.
Tamam tamam.
Ey büyük Allah'ım, verdikçe veriyorsun, verdikçe veriyorsun. Ver, ver.
1, 2, 3, 4. Devam ediyoruz. 2, 3, 4. Olmadı baştan. 1, 2, 3, 4. Hadi, hadi.
Aslan abi vallahi bir daha senin ipinle kuyuya inmem ha.
Evet abi ya, mahvettin sen bizi ya.
Nankörlük etmeyin, nankörlük etmeyin. Ben olmasam ikiniz de hapisteydiniz.
He, şimdi çok güzel bir yerdeyiz maşallah.
İnşallah bizim köyden birileri yoktur.
Oyalanmayın. Tempolu tempolu. Hadi, hadi.
Hay hay komiserim, hay.
Aslan!
Enişte ya, çok yakışıklı olmuşsun. Şişt, Kubat 30 Şubat, bak bakayım. Ay,
ya komiserim Allah'ını seversen müdahale et ya. Meskun mahallede fotoğraf çekiyorlar ya.
Baba! Ne yapıyorsun? İn oradan aşağı.
Yavaşlamak yok beyler. Tempolu tempolu. Hadi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tempo, tempo. 1, 2, 3, 4.
Babacığım gülümse hadi. Bak çekiyorum o kadar.
1, 2, 3, 4.
Teyze gel. Yerim yer yer. Kubat enişte.
Bu herifi çekme. Ulan yine mi sen? Ben sana göstereceğim. Komiserim bu arkadaş zararlı yani. Komşuculuk olarak yani. Semte zararlı bir arkadaş.
Bak bakayım bana.
Aslan, aslan damadım benim.
Aman abi ona bulaşma ya. Ben kendisini yakinen tanıyorum zaten. Kendisi unisex bir sapıktır. Önüne bak, boş ver, muhatap olma ya.
Hadi, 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 hadi.
Ulan ne kısmetsiz bir herifmişim ben ya.
Beşoş! Evde misin? Açsana ulan kapıyı. Beşoş! Açsana be! Ay ne haber beşer böcek?
Ne olsun Feride Hanım, işte idare ediyoruz.
Ne yapıyorsun lan?
Hiç. Çamaşır asıyordum da.
Aha, bakıyorum taytını çıkarmamışsın.
Bu lastikli ya. Sıkıştı, ben de öyle saldım kendimi.
Çok yakışmış.
Yok artık.
Vallahi çok seksi olmuşsun.
Vallahi mı diyorsun?
Salak! İntihar etme diye moralini düzeltmeye çalışıyorum.
Demek taytımı beğendin ha? Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben de seninkine hasta oldum.
O yüzden giydim de geldim.
Ya ben de ben.
Hadi hadi spor yapmaya yürü.
Ya Jülide kurban olayım sana. Ben artık böyle sokağa çıkmayayım ya.
Saçmalama, sen böylesin diye spor yapacağım. Yürü.
<laughs> Ulan Jülide vallahi sen beni yoldan çıkardın ya.
Geliyor musun? Gelmiyor musun?
Ulan iyice bozdun beni ha. Geliyorum tabii ki.
Koş, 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 koş.
Koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Bir, iki, bir,
Hep koşuyorum.
Jüjü'nünkini de buldum.
Güzel. Senin bu gereksiz geri zekalı kızım zoom yapıyor bak. Hareketlere bak, şımarık.
Sileyim mi bunda?
Sil ama seyretmeden sil, gözünü seveyim ya.
Ay, alemsin aslan ya. Canlısını dışarıda seyrettim.
Hayatım niye hatırlatıyorsun şimdi durup dururken?
Ayrıca çok beğendim.
Gerçekten mi diyorsun?
Hatta o kadar beğendim ki şimdi ışığı kapatmak istiyorum.
Sahi mi söylüyorsun ya? Final ben kapatayım mı?
Sen kapatma damat. Ben kapatırım. Şu anda tuşa basarsam internettesin damat. Kaç para veriyorsun?
Ne istiyorsan vereceğiz artık yani.
Böyle söyleyeceğini biliyordum. Kalk bana kahve yap. Biz de kızımla video seyredeceğiz.
Arkadaş bıktım ben ya. Hakikaten bıktım ya. Çek çek.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.